Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Muhterem dinleyiciler, burası Suudi Arabistan Radyoları Türkçe yeyin bölümü. İşte bunun için Müslüman Oldum adlı programı dinleyeceksiniz. Sizlere hazırlayan Betül Aşan, sunan ise Hamiddin Aşan. Müslüman olan Japon Leiko Hanım'ın hayat hikayesi olacak bu konumuzda, bölümümüzde. Mum Sema Leyla Hanım'ın hem Müslüman oluş serüveni hem de İslam ve Müslümanlarla ilgili tespitleri oldukça ilginç sayın dinleyiciler. Allah'a hamdü ve sena, Resulüne sonsuz selat ve selam olsun ki Müslüman doğduk, Müslüman devam ediyoruz ve inşallah Müslüman öleceğiz. Dünyada İslam'a olan ilgi her geçen gün daha da artıyor. Bu ilginin merkezlerinden biri de Uzak Doğu dinlerinin yıllardır revaçta olduğu Japonya. Son 5 yıldır İslam'a büyük ilgi gösteren Japon gençliği tıpkı Leiko Hanım gibi huzur ve mutluluğu İslam'da buluyor. Bir zamanlar Budizme inanan Leiko Hanım, Ürdün, Suriye ve Türkiye'ye yaptığı ziyaretler sonucu Müslüman olmaya karar vererek ismini Leyla olarak değiştirmiş. Müslüman olduktan sonra kendimi yeniden doğmuş gibi hissetmeye başladım. Bu his beni hiçbir zaman terk etmedi diyen Leyla Hanım'ın hem Müslüman oluş serüveni hem de İslam ve Müslümanlarla ilgili tespitleri oldukça ilginç. Evet, Hiroşima'da büyüdüm. Ailem ve çevrem Budistti. Evimizde küçük bir Buda heykeli vardı ve Buda'nın önünde eğilerek ona ibadet ederdik. Bazı özel günlerde de evimizdeki Buda heykeli için törenler düzenler, ona çeşit çeşit tatlılar, meyveler ve yemekler ikram ederdik. Buda'nın yaşayan ruhunun ikram ettiğimiz yiyecekleri yediğine inanırdık. Bir gün geçtikten sonra da annem Buda'ya ikram ettiğimiz yemekleri bu sefer bize yedirirdi. Özellikle liseye başladığım yıllar Buda için evde yapılan törenlere katılmamaya, Buda'ya ibadet etmemeye başladım. Kalbim Buda'yı istemiyordu. Niçin Buda'nın neyi sizi rahatsız ediyordu? Kalbim istemiyordu dedim ya. Buda'ya secde etmeye başladığım andan itibaren içimde büyük bir acı hissediyordum ve kalbim patlayacak gibi yanmaya başlıyordu. Sanırım fıtratım, yaratılıştan bana verilen özellikler Buda'ya ibadet etmemi kabul etmiyordu. Hatta annem bu durumumu fark edince benim Buda'nın ruhunun azabına uğradığımı düşünmeye başladı.
Lise yıllarınızda İslam ve Müslümanlar hakkında ne düşünüyordunuz sorusuna şöyle cevap veriyor. İslam hakkında çok fazla bir şey bilmiyordum. Sadece okul kitaplarında diğer dinler hakkında olduğu gibi İslam'la ilgili de kısa bilgiler vardı. Bir de televizyonda İslam ülkeleriyle ilgili birkaç belgesel seyretmiştim. İslam hakkında zihnimde net bilgiler yoktu. Fakat her Japon gibi ben de Buda'ya inanmadıkları için Müslümanların sapkın kafirler olduklarını düşünüyordum. Daha sonra ne oldu? Müslüman olma serüveninizi dinleyebilir miyiz? Sorusuna da şöyle cevap veriyor. Liseyi bitirdikten sonra Tokyo'ya gittim ve Tokyo'da bir elbise şirketinde çalışmaya başladım. Tokyo'da bulunduğum yıllar zihnim sorularla dolmaya başladı. Sabahlara kadar düşünüyordum ve kendi kendime sorularıma cevaplar arıyordum. Japon toplumu tıpkı bir makine gibi. Ne tür sorular? Ben doğmadan önce üç kardeşim aralıklarla annemin karnında ölmüşler. Kendi kendime niçin kardeşlerim dünyaya gelmeden öldüler ve ben niçin dünyaya geldim diye soruyordum. Ayrıca bu dünyada niçin yaşadığımı, ölünce nereye gideceğimi, hayatın anlamının ve hakikatin ne olduğunu merak ediyordum. Budizm'den iyice uzaklaşmıştım. Çünkü Budizmin felsefesi ve Buda için yapılan ibadetler bana çok saçma geliyordu. Bu arada Japon toplumunun yaşamını da sorgulamaya başladım. İnsanlar sürekli çalışıyorlardı ve makinelerden pek fazla farkları yoktu. Hep iş, hep iş, hep makine böyle. Adeta insanlar makineleşmişti. İnsanlar dünyaya sadece çalışmak için mi gelmişlerdi? Bunlar ki böyle yapıyoruz, ben de yapıyorum. Birçok soru soruyordum buna benzer. Fakat bu sorulara cevap bulamıyordum. İyice bunalıma girmiştim. Şaşırmıştım. Bu soruların cevaplarını nerede bulabilirim diye. Bu nedenle yaz gelince iznimi kullanmak için şirketten ayrıldım.
Seyahat etmenin bana iyi gelebileceğini düşündüm. Şirketteki arkadaşlarımın birçoğu tatillerini geçirmek için Amerika veya Fransa gibi meşhur Batı ülkelerine gitme kararı almışlardı. Bu tercih bana çok cazip gelmedi. İnternette araştırma yaparken Suriye ve Ürdün dikkatimi çekti. Arap ülkeleri Japonya'da pek fazla bilinmiyordu. Benim içimde de Arap ülkelerine karşı uzun zamandır merak vardı. Bu nedenle bir tur şirketiyle Ürdün ve Suriye'yi ziyaret etme kararı aldım. Arapça hatlar, yazılar beni çok etkiledi. Ürdün'de 3 gün kaldıktan sonra Suriye'ye geçtik. Suriye'yi gezmeye ilk olarak Emevi Camii'nden başlayacaktık. Emevi Camii'ne girdikten birkaç dakika sonra ezan okunmaya başladı. Ezanı dinledikçe kalbime huzur dolmaya başladı. Caminin avlusunda bir köşeye oturup ezanı bitene kadar dinledim ve daha sonra da camiyi gezmeye başladım. Çocukluğumdan beri sanatla uğraşan biriydim. Hatta kendime ait bazı sanatsal çalışmalarım da vardı. Camiyi gezerken Arapça yazılmış hat yazıları dikkatimi çekti. Hayatımda bu kadar muhteşem bir sanat eseri görmemiştim. Yazıları anlamıyordum. Fakat yazılardaki sanat hali, sanat veçesi, yüzü, evet o sanatsal yön yani beni aşırı derecede etkiledi. Emevi Camii'nde şimdiye kadar hiçbir mekanda hissetmediğim bir huzur vardı. Ve hatları incelerken ruhumdaki bu huzur daha da artıyordu. Arapça yazılara hayran kalmıştım. Bu nedenle Japonya'ya döner dönmez Arapçayı ve Arapça yazmayı öğrenmek için bir kursa başladım. Arapça İslam'la ilgili yeni bilgiler öğrenmemi de sağlıyordu. Ve İslam'a olan ilgim her geçen gün daha da artmaya başladı. Bir sene böyle geçti ve daha sonraki yaz tatilimde de Türkiye'ye gittim. İstanbul, Bursa, Kayseri ve Konya'yı gezdim. Bu gezim esnasında sürekli olarak camileri ziyaret etmek istiyordum. Camileri her ziyaret edişimde ruhum size anlatmakta zorlanacağım derecede huzura eriyordu. Özellikle Konya ve Kayseri'de insanlar bize çok iyi davrandılar. Türk kadınları bizi evlerine davet edip yemek ikram ettiler. Bu durum bana çok garip geldi. Çünkü Japonya'da insanlar tanımadıkları yabancıları evlerine kesinlikle davet etmezler.
Türklerin bu kısacık tavırları İslam'a olan ilgimi daha da artırdı. Türkiye'den Japonya'ya döndükten birkaç gün sonra da Kur'an'ın tercümesini okumaya başladım. Kur'an zihnimdeki bütün sorulara cevap veriyordu. Bana hayatın manasını öğretiyor ve dünyada nasıl yaşamam gerektiğini anlatıyordu. Özellikle dünyanın yaratılması ve kainatın işleyişiyle ilgili ayetlerden çok etkilendim. Kur'an okudukça benim içim, halim, her şeyim büyük oluyordu, büyüyordu, gelişiyordu, aydınlanıyordu. Daha da iyi kavruyordum. Okudukça, tekrar ettikçe daha iyi anlıyordum. Evet, Kur'an'ı, İslam'ı, büyüklüğünü daha da kavruyordum bu okumakla ve tetkikle. Yaratıcı karşısındaki konumumu fark ediyordum. 2 hafta içinde Kur'an'ın Japonca tercümesi baştan sona kadar bitirdim ve böylece İslam'ı kabul ettim. İslam'dan başka bir şeyin bizi kurtaracağını kabul etmez hale geldim. Böylece Müslüman oldum. Bu Allah'ın bir lütfuydu. İslam dininin diğer dinlerdeki evet insanlara karşı gösterdiği adalet de benim üzerimde çok büyük tesir yapmıştı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Müslümanların Hristiyanlara ve Yahudilere karşı iyi muamele etmelerini emrediyor. Kur'an-ı Kerim ise Adem Aleyhisselam'dan başlayarak Musa ve İsa Aleyhisselam'ın peygamberlerini kabul ediyordur. Bugünlük bu kadar. Allah nasip ederse yine birlikte oluruz. Burası Suudi Arabistan Radyoları Türkçe yeyin bölümü. Bunun için Müslüman Oldum adlı programı dinlediniz. Sizlere hazırlayan Betül Aşan, sunan ise Hamidin Aşan. Hoşça kalınız, Allah'a emanet olunuz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.